Allah Allah, neredeyim ben ya? Sırtım çok ağrıyor. Arkadaşlar olamaz. Kutuda yatıyorum tabi. Nerede olacağım? Ulan var ya, evsiz olmak da ne kadar kötü ya. Arkadaşlar var ya, kutuda uyuyorum. Kutuda yatıp kalkıyorum kartonla deadpies ailesi. Ailem beni bıraktı vallahi buraya. Böyle evsiz kaldım vallahi. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuradan bir zıplayayım. Hop Allah, zıpladık arkadaşlar. Oh biraz ısınayım ya. Amma da soğuk arkadaş ya. Nasıl bir yerde olduğumu da bilmiyorum zaten. Değişik bir şehirdeyim. Allah'ım evler falan ama güzel arkadaşlar. Var ya, kendime bir iş falan bulmam lazım benim. Böyle evsiz evsiz takılamam abi. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma abone unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone ol butonu bir tane pat patlatın şöyle. Bir tane like butonuna pat patlatın hadi bakalım. Bunları yapın deadpies ailesi ve yorumları yazın. Arkadaşlar milyoner olabilir miyim ben? Abi sen olursun yazın ya. Minnacık halimleyim, şuna bak. Şurada da bir park var. Gideyim biraz parkta mı oynayayım? Bilemedim ki arkadaş ya. Bakayım şöyle, oh sallanayım şurada bari. Ne yapayım arkadaşlar? Vallahi billahi evsizim. Yemeğim de yok. Gördüğünüz gibi bir tane bile eşyam yok. Çöpleri falan da karıştıracağız.
Hop birader, bak bakalım buraya.
Ne? Siz kimsiniz lan?
Biz bu parkın kralıyız. Çık lan ulan parktan.
Aynen öyle, parktan çık çabuk.
Ne? Parktan mı çıkayım? İyi de bu park devletin parkı. Size ne kardeşim? Burada ben de oynarım ya. Ben de evsizim.
Ulan uza yoksa senin var ya bıçaklarım lan.
Aynen öyle, bıçaklarız, kaybol lan.
Tamam be kardeşim, ne naz yaptınız ne tatava yaptınız. Bak benim elimden bir kaza çıkar. Dikkatli olun ha gençler.
Gel lan buraya.
Allah Allah, olamaz olamaz, geliyorlar. Gidin lan peşimden, gidin. Arkadaşlar Allah sana, al bakalım. Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar mezarlığa da girdik. Allah beni takip ediyorlar. Ulan oğlum gelmesenize.
Gel bakalım buraya gel.
Gel buraya, seni var ya geberteceğim oğlum, gel.
Lan gelmeyin diyorum. Allah siz gelin lan. İkinize bir tek mi lan? Allah dayağı yedik arkadaşlar valla. Dayağı yedik kaçalım. Dayağı yedik kaçalım. Allah bak hala geliyor lan, gelmesene lan kardeşim be, gelme be. Allah'ım yarabbim arkadaşlar ne yapıyorum? Allah sana Allah Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunlar sıkıntı, bunlar sıkıntı, bunlar tehlikeli. Ben en iyisi şöyle kaçayım. Allah Allah sıkarsın, gitsenize peşimden be kardeşim.
Gel bakalım buraya gel. Kaçma lan diyorum sana, gel.
Lan oğlum gidin lan, tamam. Allah Allah kaç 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 kaç. Ay iyi bari gittiler. Arkadaşlar vallahi gittiler, oh be. Şunlara bak ya, beni dövmeye çalışıyorlar. Ulan var ya, benim elimde bir sopa olsaydı bak ben size o zaman gününüzü gösterirdim. Arkadaşlar nasıl bir şehirdeyim. Of şu evin güzelliğine bak, villa var şurada. Burada karavan var, dur bakalım. Burada ne var başka? Şurada arkaya bir tane hamburger sorsam ne kadardır acaba ya? Efendim selamun aleyküm, kolay gelsin, iyi günler.
Hoş geldiniz beyefendi, bakalım ne istiyordunuz?
Ben ucuz bir hamburger istiyorum ama hiç param yok ya. Burada çalışarak kazanamam hamburgeri.
Kazanabilirsin tabii ki. Eğer etrafı süpürürsen sana bir adet hamburger veririm.
Tamam olur vallahi, süpürge nerede abi?
Hemen şurada, çabuk başla işe.
Tamamdır abim benim, Allah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi süpürgeyi aldım. Şimdi dükkanı temizleyeceğim.
Şuraları şöyle temizleyelim arkadaşlar. Oh oh oh. Abi temizliyorum bak he.
Tamam kardeşim, sen bir temizle de vereceğiz be.
Tamam be abi, tamam be, ne kızıyorsun? Allah Allah, dükkanı şöyle iyicene sürü süpür yapayım arkadaşlar. Var bal dök yol alacak bu dükkan. Kapının önünü falan da şöyle temizleyeyim. He, şöyle arkadaşlar. Abi sizler de bir videoyu beğenin ya. Şu halime bak hele ya. Bu halim ne böyle benim?
Lan fakir sen gene burada ne arıyorsun?
Ulan gene mi siz be? Gitseniz oğlum, benimle uğraşmayın bak.
Seni var ya gebertirim oğlum.
Oğlum bak kaybolun, yoksa var ya fırçayla vururum bak. Oğlum bak git.
Gitmezsem ne olacak lan?
Oğlum bak git. Bak git diyorum bak. Git, kaşınma git.
La oğlum gitmezsem ne olur değil mi lan? Ne olur lan?
Ne bileyim oğlum ne olur la.
Oğlum bak git. Git diyorum bak git. Anlamıyor musun? Git.
Gitmiyorum oğlum.
Oğlum bak git lan git. Gelin lan buraya, ikiniz de geberteceğim lan bu sefer. İkiniz de. Hadi bakalım hop, al bakalım sana. Allah koş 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 koş. Gene geliyorlar, yaktılar beni. Yaktınız lan. Aa, başım dönüyor ulan. Neredeyim lan? Dövmeyin lan. Oğlum bak git. Bak git.
Lan oğlum tamam lan, sakin ol. Hepsini kovdum, merak etme. Kalk da hamburgerini ye.
Ne? Hamburger mi? Allah, hamburgeri yapmış abim benim be.
Aferin, güzel temizledin buraları evlat.
Teşekkür ederim abi. Arkadaşlar vallahi hamburger de bir güzel olmuş. Oh be, doydum arkadaşlar vallahi. Eline sağlık abicim, ben gideyim o zaman.
Tamam, ara sıra gel, buraları temizle, hamburger veririm ben sana.
Vay abim benim be, kral adamsın, görüşürüz. Arkadaşlar vallahi buraları bal dök yola yaptım. Lan bu evde ne güzelmiş, şunun güzelliğine bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya, şu evin sahipleri kim acaba? Ulan ben de sokakta yaşıyorum, ne yapayım, bir çalsam mı kapılarını? Bence bir şey olmaz arkadaşlar, bir çalayım kapıyı ya. Bir çalayım arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, açın kapıyı.
Sen kimsin?
Abicim selamünaleyküm, bir bakar mısın?
Kimsin bakalım söyle.
Abi merhaba. Ben evsiz bir çocuğum da, yani annem babam beni bırakmıştı buraları bir yerlere. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum da çok açım, yemek var mı?
Aç mısın? Tamam gel içeri buyur.
Ha gerçekten mi abi?
Tabii ki evlat gelebilirsin buyur gel.
Abim benim vallahi teşekkür ederim ya. Ay evin çok güzelmiş abi, vallahi gezebilir miyim?
Evet istediğin gibi gezebilirsin. Hatta yukarıda banyo var. Git bir banyo yap duş al.
Tamam abi vallahi çok teşekkür ederim.
O sırada da karım sana yemek yapar hadi.
Aa, abi çok sağ ol, çok sağ ol, sen olmasan ne yapardım ya. Ay merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, ben evsizim de çok açım.
Tamam, sen duşa git gel, ben sana yemek yaparım. Hadi bakalım evladım.
Ay nine ya vallahi teşekkür ederim ablam benim ya. Arkadaşlar bana bu aile yardım ediyor. Çok teşekkür ederim. Yukarıdaymış duş. Nerede lan bu duş? Aa galiba Allah aşağı düştük. Burada bir yerde olması lazım. Bakayım. Arkadaşlar buralarda yok.
deadpies ailesi nerede bu duş ya? Galiba büyük arda arkadaşlar. Ev ne kadar büyükse artık. Allah'ım ya Rabbim. Aa buradan Allah aşağı gene düştüm. Ulan var ya düşe düşe bir hal oldum. Bir tarafımı kıracağım şimdi. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Tamamdır. Aa burada galiba arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan şöyle çıkalım. Aa burada. Vallahi burada. Şuna bak be. Şunun içine şöyle gireyim. Oh atladım içine. Ulan amma da güzel ya. İçinde şöyle iyicene oturayım deadpies ailesi vallahi. Oh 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 oh. Sıcak sıcak arkadaşlar. Ne güzel var ya bir bilseniz. Oh sıcak sıcak su vallahi arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir duş almıyordum ya. Allah'ım yarabbim bu aile de var ya beni sahiplendi herhalde arkadaşlar. Bana yardım ediyor. Oh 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 vallahi arkadaşlar aşağıda bir şey var mı bakayım. Oh arkadaşlar aşağıda bir şeyler daha da var. Havuz var mı lan burada? Bu binanın havuzu da var galiba. Allah ah beli bak ayağımı kırıyordum ha, havuz da var arkadaşlar. Biraz da şuradan havuza atlayıp Allah havuza nasıl da yüzüyorum ya. Ulan var ya fakirdim zengin oldum resmen. Allah neyse arkadaşlar ben en iyisi yukarı kata tekrar çıkayım.
Evlat aşağı gel haydi.
Aa beni çağırıyorlar. Tamamdır geliyorum abi. Merhaba abi geldim. Çok güzeldi duş ya.
Gel bakalım otur bir şeyler ye. Bugünlük bizim evimizde kalabilirsin.
Ne? Ciddi misiniz?
Evet hem baksana akşam oluyor.
Evet gerçekten akşam oluyor. Ben dışarıda da çok korkarım. Çok teşekkür ederim size. Ne kadar yani teşekkür etsem azdır.
Gel bakalım otur da bir şeyler ye, sana bak ne güzel yemekler yaptım evladım.
Ay çok teşekkür ederim abla. Allah bunların hepsi benim mi ya? Arkadaşlar ne kadar çok yardımsever bir aile beni aldı.
Bugünlük bizde kal. Hadi bakalım evlat, benim kıyafetlerden veririm sana. Rahatladın mı?
Vallahi abi çok rahatladım. Biraz da yemek yesem her şey daha güzel olacaktı işte. Bakmayın siz. Allah kırdık yanlışlıkla. Şöyle oturalım. Arkadaşlar amma da güzel tavukmuş ya ablacığım.
Afiyet bal şeker olsun evladım.
Arkadaşlar şöyle yemeğe devam edelim. Ulan var ya ne kadar güzel bir aile ya. Şuna bakın. Abi senin araban var mı?
Var tabii evladım var. Ferrari'm var. Şu an ama bakımda.
Ne? Ferrari'm mi var? Allah! Ya ben karton evde kalıyordum da burada kalsam birazcık sorun olur mu?
Hayır, burası bizim ikinci evimiz. Hatta burada istediğin kadar yaşayabilirsin.
Abi beni var ya sahiplendi resmen arkadaş ya. Neyse biraz daha yiyelim. O zaman arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha fazla evsiz video serimizi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım sağ sol iki tane süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ sol çıkan iki tane süper manyak dehşet videoları tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Benden size söylemesi. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.